Muavenet yardımına koşuyor. Bir hap içiyoruz. İltihabik yere gidiyor. İltihap neredeyse oraya gidiyor. O da tabii tıp ilerlediği için bedenin herhangi bir yerine göre o hap yapılıyor. Boğaza giden e, antibiyotik başka oluyor, ayağa gidenki başka oluyor. Yalnız bu boğaza giden, ayağa gideni ayarlamak vücudun intizamından kaynaklanıyor. Yani vücuttaki çalışma sisteminin intizamından kaynaklanıyor. Yoksa sen ne kadar tedbir alırsan al, vücuttaki çalışmanın intizamı olmasa, en yüksek bir intizam olmasa, yani yemekle beraber yediğin, içtiğin hap, e, yediğin ekmek gibi bir muamele görse vücutta. Öyle değil mi? Ama öyle değil. O beraber şey hazmoluyor ama ekmek başka muamele görüyor, meyve başka muamele görüyor, ilaç başka muamele görüyor, kalsiyum başka görüyor, magnezyum başka görüyor, fosfat başka görüyor, demir başka görüyor. İşte ıspanak yiyorsun, demirin artıyor. Bu vücudun muntazam çalışma, yani vücut e, anatomisinin intizamından ileri geliyor. Ana kaynak bu. Şimdi mesela işte televizyonlar yaptılar, işte bilgisayarlar yaptılar, telefonlar yaptılar, uydular yaptılar, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Ana unsur hava. Havada bu kabiliyetler olmasa bunu nasıl yapacak yani? Yani her bir sesi, kainattaki, yeryüzündeki her bir sesi bir hava zerresi alıyor, muaf kopya ediyor, gönderiyor. Depoluyor yani, depoluyor. Her bir hava zerresi Adem Aleyhisselam'dan beri söylenen her bir sözü alıyor, depoluyor, gönderiyor. Bir hava zerresine ne sığar yahu? Allah isterse sığdırır böyle işte. Allah istedim sığdırıyor. Bu intizamdan, yani bu teknik inkişaflar, teknolojik inkişaflar, bu harika şeylerin hepsi temelde dayanacağı ana malzeme var da ondan oluyor. Tıbbın bu kadar ileri gitmesinin sebebi insan fizyolojisinin, fizyo, anatomisinin akıllara durgun verecek, durgunluk verecek bir derecede çalışmasından ileri geliyor.
Yoksa e, şey için kulak içtiğin hap ayağın tırnağına gider. Bilmem ne için içtiğin hap burnun bilmem neresine gider. Yani ama öyle bir intizam var ki hiçbir zaman şaşırmıyor. Hiçbir zaman şaşırmıyor. Yani tıp da, teknoloji de ne olursa olsun bir mevcut teknolojinin keşfinden ibaret yani. Yani ne kadar keşfedebilmişse o vücuttaki muntazamlığın keşfini yapabilmiş. Ona göre tek, e, tıp ilerlemiştir. Tıp vücudun teknolojisinin yüksekliğini anlayarak yükselmiştir yani. Kendisi başka bir şey bulmuş değil. Bu teknoloji insan bedeninde var. Bunu ne kadar keşfedebilmişse, şimdi bakıyorsun mesela e, tıp hadisesi artık öyle inkişaf etmeye başladı ki artık yavaş yavaş anlıyorlar. İşler maddi, hepsi maddi değil. Allah rahmet etsin. Safiye Ana'nın böyle güzel şeyleri vardı. Adam işte doktor e, doktora gidiyordu. Doktor bilmem teşhis koyuyordu. O diyordu ki bu doktor anlamamış bunu. Bunun bağırsağında yara var. Bunun bağırsağında yara var diyordu. Doktor bunu anlamamış. Hakikaten götürüyorlar röntgen röntgen bağırsağında yara var. Bu şey değil ama bu yani bu ilmi bir hadise. Keşiftir ama keşfin ilmi bir hadisesidir. Melaike ile görüşürsen melaike ondaki hastalığın ne olduğunu sana söyler. Bu e, havas için hiç zor bir şey değil. Avam için zordur, havas için zor değildir. O sana haber verir. E, Lokman Hekim'e e, şeyler haber vermiyor muydu otlar? Ben şunun ilacıyım, ben bunun ilacıyım. E, kedi bile aynı şeye mazhar oluyor. Allah rahmet etsin. Hulusi Bey böyle yeri geldim, bunun misali anlatırdı. Diyordu kedinin gözü kapanır. Ondan sonra e, yazıya çıkar kendisi kör olarak. Gider, koklar koklar, gözüne ilaç olacak otu bulur, gözlerine ota sürer, gözü açılır, oynaya oynaya, e, hoplaya hoplaya tekrar yerine gelir diyordu. Allah ona o ilhamı veriyor ha. O ilhamı veriyor. Şimdi insan, insan ilhamatı kediden ne kadar yüksekse insanın mazhariyeti de o kadar büyük olur.
Yani e, bu teknoloji keşiftir, icat değildir. Keşif, havanın kabiliyetlerini keşfetmişler, ediyorlar. Havanın kabiliyetlerini ke- keşfediyorlar. İcat diye bir şey yok. Her bir şey, kainattaki her bir ses, her bir hava zerresi tarafından alınıyor, depolanıyor, veriliyor. Kopyası çekiliyor, veriyor geriye. E bir gün bir cihaz gelecek ki, bu inşallah ömrüm, benim ömrüm yeter mi yetmez bilmiyorum. Siz göreceksiniz. Bu duvara bir cihaz koyacaklar. Bu odada ne şey konuşulmuşsa hepsini tıkır tıkır konuşacak. Duvar muhafaza ediyor çünkü. Hava da öyle. Hava da öyle. İnsan bedeni de öyle. Bu muntazamlığı nasıl tesadüfe havale edersin? Yani bir gıda maddesinin, bir şeyin, elementin taşınıp götürülüp hücreye kadar götürülüp hangisine ne lazımsa onu götürüyor. Onu veriyor. Aynen şey gibi. Şimdi mesela şeyler gelir. Bu marketlere veya bakkallara gelir. Marketler büyük çalışıyorlar. Bakkala gelir. Koca bir kasa. İçerisinde her türlü bakkaliye vardır. Kapısını açar. Bakkala der ki ihtiyaçlarını al. Ondan şu kadar, bundan bu kadar, bundan bu kadar yazar gider. Şimdi aynen onun gibi kana yüklenmiş bütün o elementler hücreye geliyor. Hücreye diyor ki ağa senin neye ihtiyacın var bugün? Kalsiyuma. Al sana kalsiyum. <laughs> Öbürüne gidiyor, iltihap var ayağında. Ona şey, antibiyotik yüklenmiş. Ondan sonra sesleniyor kamyon. Kanın içerisinde sesleniyor. Sen neyin vardı? İltihap var. Ha, sana antibiyotik al. Öbürünü vermiyor. Göze fosforu götürüyor, kemiğe kalsiyumu götürüyor, antibiyotiği de iltihaba götürüyor. Bu nasıl bir tesadüftür yani? Bu nasıl bir şeydir bu? Bunu bir idare eden olmazsa bu işi anlamak mümkün mü? Sen koskoca aklınla bunu bir iki defa yaparsın, üçünde şaşırırsın. Bu nasıl bir tesadüftür? Bu muavenettir. Allah mahlukatı birbirine imdad ettiriyor. Yazıda gezip ot arayan kuzunun melemesinden, duasından Allah yağmur yağdırıyor. O taşların arasında ot arıyor hayvan. Bulamıyor.
Ne yapacak? O ses çıkarıyor. Meliyor. O dua kabul oluyor. Yağmur geliyor, otların arasından çayır çıkıyor. Hayvanların hepsini içerisine, içeriye tıkarsan, verirsen önüne kes küspeyi, o zaman da yağmur kesilir işte böyle. O zaman da yağmur kesilir. Dua çıkmıyor çünkü. Çünkü hayvanatın yaptığı dua kabuldur. Yani günahı yok çünkü. Ot arıyor, ot yok. E hayvan içeride ot ihtiyacı hissetmiyor ki. Küspeyi veriyor adam önüne. Yaylalarda hayvan bitti. Gökten yağmur gelmiyor. Kainatın her şeyi birbiriyle alakadar böyle. İnsanın bedeninde ne kadar yüksek bir teknoloji cereyan ediyor, alemdeki her şey arasında böyle bir teknoloji cereyan ediyor. Bunu nasıl tesadüfe bağlarsın? Böyle şeyin tesadüfü olur mu? Ve daima oluyor. Rastlantı değil. Böyle tesadüf olmaz.